Fluence'in ampulü patlamıştı, sol ampul.
Orta. Orta kalite.
Onu taktırmaya getirdik. Bakalım biraz zor herhalde bunun ampulünün değiştirmesi. Nereye geldik? Ankara'da Show Oto'ya, Etimesgut'ta.
Etime.
Show Oto Elektrik Aksesuar.
Burası Bulunur senin. Bakayım abi.
Evet, ilk önce hangilerini söktük? Burada şimdi şurayı söktük.
1, 2, 3. Bir de bunu söküyoruz. 3.
3 tane civatamı söküyoruz.
Evet.
Evet. Ustamızı tanıyalım. Siz kimsiniz?
Ben Bayram Usta, Etimesgut Oto Elektrikçisi. Ortalama 14 senedir burada hizmet veriyorum.
İyi.
90 yılından beridir de buradayım.
Evet, puanı yüksektik. Biz de o yüzden geldik. Bakalım neler yapacağız. Farı biraz öne aldık.
Burada iki tane sekman var.
Heh.
Biz bunları gözümüz kapalı yapıyoruz. Wolfram gibi çalışıyorlar.
Bakalım.
Bu patlamış. Orta teli koptu.
Evet. Onu gördük. Evet, şimdi 3 tane seçeneğimiz vardı. Telefonda konuştuk.
Evet. Ampulümüzün 100 liraya olanı var. Çin malı.
Evet.
200 liraya olanı var. Orta kalite.
Heh.
Şu.
Bakalım.
Tabii ki bu el emeği, işçiliğimizle beraber olan fiyat. Bunun fiyatı 200 TL.
Evet, Wolfram değişmesiyle birlikte.
200, evet, 200 TL'ye takıyoruz.
Bir de ne demiştiniz?
Bir de Hecelux var. Elix, Germani.
Hecelux, o da 300 lira.
Evet.
Alman malı. Bize 3 seçenek sundu.
Aynen.
Biz orta kaliteyi tercih ettik. Ve hemen şurada da el yordamıyla hemen farın arkasını taktı. Kapağını da yerleştiriyor.
Farı yakalım.
Evet, farı bir deneyelim. Açalım. Bakalım olmuş mu?
Tamam.
Evet, görüntüyü aldık. Güzel. Şimdi montajına yine 3 tane civatamızı takıyoruz oraya. Bazı araçlarda daha kolay oluyor bu ama Fluence'lerde 3 tane civata sökmeden bu iş gerçekleşmiyor.
Arkalara bakar mısın?
Evet, gelmişken diğerlerine de bakıyoruz.
Sinyal verelim.
Lambalarını da kontrol ediyor ustamız. Bizi
Dörtlü sinyalini yakalım.
kontrol etmeden göndermek istemedi.
Geri vites.
Tamam.
Hepsi de tamamdır.
Peki, teşekkür ederiz.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Sağ olun Bayram Ustam. Hoşçakalın. Hayırlı işler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.